Fıtı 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 fıtı.
Komşu.
Buyur abi.
Tako kontrol.
Okey. Driver license. Ha geldim. Bize eğlence çıkar.
Aa, kaptan, sorry, setzen bitte.
Oturayım mı?
Ja, brate, Ja, to je za datum, koji je datum?
Moment. Evet, datum. One minute.
13. 7.
13, 7, 2025.
Problem.
Moment. Bakalım.
Schreiben und Reiden.
Haziran, Temmuz 13.
Jesi upisao ovdje, yes? Yes. Okay.
Okay, no problem.
No problem.
Thank you. Ciao.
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 Teşekkürler.
Teşekkürler abi. <laughs> Sevdim, sevdim. <laughs> Tako no problem. 5 de cepte, 10 da cepte abi. Fark etmez. <laughs>